Aniden değil, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş ısıtarak bu şekilde.
Boynuz çabuk eğilir.
Evet.
Yalnız güzelmiş boynuzunuz maşallah.
İyi değil mi hocam? Vallahi hocam ince ince. Hiç acele etmeden. Yavaş yavaş da bu içini yapmayı yapamadık işte hocam.
Acele, bu iş hiç, bu iş hiç aceleye gelmez Muttalip Bey.
Evet.
Şimdi bu biraz dinlensin.
Maşallah siz ne yaptınız hocam şimdi bunu? <laughs>
Biraz bekleyeceğiz şimdi.
Evet.
Efendim baba. Tamam. Tamam tamam. Ben de iki gündür nasıl hastayım, bugün zor geldim. Hatırınız için geldim vallahi.
Geçmiş olsun hocam.
Üç gündür sürünüyorum. Bu enfeksiyon olmuşum, bağırsak enfeksiyonu. Dün bütün gün yattım, kalkamadım.
Geçmiş olsun hocam.
Acile gittim en son.
Evet.
Dün akşam serum merum bağladılar da öyle gözümü açtım. Yoksa bizim bütün apartmanda var. Çoğu işte bilmiyorum sularda mıdır nedir. Şimdi bak bunu böyle düzelttikten sonra şimdi ben buradan bir çizgi koydum ya.
Evet.
Şimdi bir de böyle çizgi koyacağız bak. Ona güvenmeyeceğiz. Çizgi de zaten duruyor. Şimdi bak. Bak abicim şimdi bu orta çizgiyi görüyor musun? Bak şimdi bak kendim bak kendim bak.
Evet, evet görüyorum hocam. Görüyorum. Şu an görüyorum. Evet.
Kendim bak.
Evet. Gördüm.
Şimdi bak bu doğru mu değil? Natürel olarak tam olarak açıldığı zaman bakalım yamuluyor mu değil mi? Buradan kontrol edeceğiz.
Anladım, anladım hocam.
Tamam mı? Yani kanmayacağız sadece ona. <clears throat>
Boynuz ne hale geldi?
Daha dur, bu bir şey değil.
Şimdi bak kendin. Bak hiç bozma. Görüyor musun çizgiyi?
Evet hocam. Hı hı, gördüm uç taraftaki, evet.
Tamam. Şimdi ne yapacağız? İbrahim oradan bana birkaç tane kıskaç ver. Hemen işkence. Şimdi bak. Şimdi bana hiç bozmadan şu işkenceyi verir misin?
Al abi.
İbrahim ben bozmayayım. Şunu işkencelesene şurada. Dur. Olmaz. Ortadan yap. Ortadan kaysın. Önemli değil.
Tamam.
Önemli değil.
Şuradan abi.
Ha yap. Bak öyle olmaz. Bir dakika. Bırak bana.
İşkence kullan kullanmıyorum ya.
Bak şimdi bir dakika kaymıştır şimdi. Bırak bakayım. Okey. Tamam. Şimdi bak. Şimdi bunu sabitledik. Bir tane daha versen bana plan. Hizaya geldik. Tamam mı?
Evet, evet.
Bak buradayken nereye geldi görüyor musun?
Aa.
Bak.
Evet, ta dışarıya çıktı hocam ya.
Bu kapaktaki yamukluk mu bunu sağlıyor Cem abi?
Evet.
İşte ben.
Biraz da buradan kaymış.
Evet.
Çıldırma derecesine gelmiştim ya.
Kolay iş değildir bu. Evet. Şimdi bak. Şimdi bunu ilk seferi yaparken
Evet.
çok hafif. Allah Allah, bir dakika ya.
Oynamam oldu. Erkan şunu tut şöyle çek. Ara sıra pause yap, yeniden şuna basarsın. Ondan sonra bir daha bastım, devam eder.
Ben beğenmedim.
Evet.
Ben yanlış bir şey yapmayayım da. Bir daha kontrol edeyim. Bak düzeldi, gördün mü?
Evet.
Ama bak şimdi bunu açtığın zaman oradaki eksen buradaki eksen uymuyor.
Evet, uymuyor, evet.
Şey yapmayayım da.
Hangisine bakayım?
Pause yap şimdi. Bunu.
Şunu.
Böyle bırak bırak böyle devam et, devam et.
Ha.
Devam alsın. Alsın. Kolay da çözmemiz lazım. Kolay bir şey değil. Bunu yapsın. Bundan videosu yetmezse seninkini çek. Bana gönderirsin.
Doğru. Yanlış bir şey yapmamışız. Çünkü başta bunu bir kere yanlış yaparsan düzeltmen çok çok şey zor.
Evet hocam, düzelmiyor. Sıkıntı. Zor.
En baştaki hesapları hep iyi yapmanız gerekir.
Evet.
Ver bakayım bir tane.
Evet, iyi.
Şimdi.
Şimdi oradan bana bir tane şey gelirse.
İşkence bitti.
Tamam.